Şu anda en ufak bir şey yap. Hemen ne diyorsun? ChatGPT'ye yaz. Sadece bilgi değil ha. Şurada görüşmeye gideceğim, nasıl hareket edeyimden tut. Ya kıza ilanı aşk edeceğim, ne desemden tut. Biri bana böyle bir şey dedi, kızmalı mıyım? Yazandan tut. Yani senin akli melekelerini ve hissiyatını yok eden bir sistem. Ve bu ne biliyor musun? Onu da söyleyeyim. İnsanoğlu baktı ki ben Tanrı'nın gönderdiği kitapları değiştirerek bir yere varamadım. İsa'nın kitabı, Musa'nın kitabı aleyhisselam. Olmuyor. Ne yapmak lazım? Tanrı'nın kendisi olmam lazım dedi. Tanrı'nın kendisi olmam lazım. Öyle bir Tanrı olmam lazım ki gerçeğine uygun olsun. Benim yaptığıma bakmadan hiç kimse hareket edemez. Bak şu anda bu yapay zeka, bu metaverse sistem tamamen buna çalışıyor.